Hiç hayra alamet değil bu. Ara Melda'yı gelsinler. O ne yapmamız gerektiğini bilir.
Anne, bu saatte aranır mı hiç? Hem kırk yılın başında bir kafasını dinlemeye gitti kız. Hiç olmazsa sabaha bekleyelim.
Of! Böyle bekleyemem Ferda. Keşke ben de Kerem'le birlikte gitseydim karakola.
Anne, Kerem birazdan arar bizi, merak etme. Hem zaten babam gitmeni istemedi biliyorsun.
Of!
Geç. Kerem.
Baba. Memur abi ısrar edince,
Her şey hallolacak oğlum, merak etme.
seni burada böyle görünce bir an
Tamam, tamam. Ne yapalım? Kaderimizde burayı görmek de varmış oğlum.
taksicilik yaptığını bize niye söylemedin baba?
Söyleyecektim. Ama geceleri aklınızın bende kalmasını istemedim. Ne kadar geç öğrenseniz o kadar iyi diye düşündüm.
Benim yüzümden değil mi baba? Okullar açıldığından beri tamirhaneye uğramıyorum diye çalışmak zorunda kaldım.
Yok, hayır oğlum. Olur mu öyle şey? Sen orada çalışsan da bir şey değişmezdi çocuğum. Eskisi gibi iş gelmiyor artık.
Olsun. Yine de okuldan sonra çalışacağım artık. Başka bir işte de çalışabilirim.
Yok, gerek yok dedim ya. Sadece biraz borcumuz var. Onu, onu öder ödemez taksiciliği de bırakacağım zaten.
Borcumuz çok mu?
Boş ver oğlum. Sen de canını sıkma. Yakında ödeyeceğim ve kurtulacağız.
Birlikte ödeyeceğiz baba.
Hı hı.
Ben gerekirse dershaneye de gitmem. Ne iş olsa yaparım. Sen hep dersin ya. Biz bir aileyiz. Anca beraber kanca beraber.
Evet oğlum. Biz bir aileyiz.
O zaman ben hemen yarından tezi yok iş aramaya başlayacağım.
Hayır Kerem. Okulunu da dershaneni de aksatmayacaksın, tamam mı? Bunu bir daha duymayayım.
Ama baba...
Kerem.
Peki baba, nasıl istersen. Baba, senden özür dilemek istiyorum.
Niçin?
Bazen bana ya da ablalarıma kızdığın zamanlar ne kadar katı bir babam var diye düşünüyordum. Bir daha hiç böyle düşünmeyeceğim.
Sen her zaman bizim için kendini feda ediyorsun. Bütün sıkıntıları tek başına yaşıyorsun.
Bak, bir babanın evlatları için yapmayacağı şey yoktur. Bir gün sen de anlayacaksın. Senden istediğim tek bir şey var Kerem. Bir gün baba olduğunda sakın ola ki çocuklarına tek bir haram lokma bile yedirme. Bunun huzuru dünyanın bütün servetine değer.
Söz veriyorum baba.
Aslan oğlum benim. Hadi şimdi doğruca eve git. Annenlere de sabah geleceğimi söyle. Merak etmesinler. Bir yanlışlık olmuş ama düzelecekmiş de.
Seni burada bırakmak hiç içime sinmiyor baba.
Hadi dedim, git artık. Güzelce uyumana bak.
Biliyor musun baba? Eğer doğmadan önce sorsalardı, seni krallara bile değişmezdim. Seninle gurur duyuyorum. İyi ki senin oğlun olarak doğmuşum.